Sayın seyirciler, dün Türk futbol tarihinde ilklerin yaşandığı bir maç oynandı. İkinci lig takımlarından TUZLASPOR, alt liglerdeki maddi sıkıntıya dikkat çekmek için Ziraat Türkiye Kupası'nda karşılaşacağı Fenerbahçe maçına halk otobüsüyle gitti. İşte 500T otobüsünde yaşananlar.
Akbil'e de bastık. Yolculuk ya başlamıştı.
İyi, dönüş bileti de kaldı.
Sakin olun, halk otobüsündeyiz.
Böylesi ilk kez oldu.
Şuradan bir tane uzatır mısınız?
Bir tane uzatır mısınız? Pardon.
Tuzla Sporlu futbolcular Fenerbahçe maçına halk otobüsüyle gitti. Amaçları da alt liglerdeki maddi sıkıntıyı dile getirmekti. Halk otobüsü hemen üstünde 500T yazıyor. İstanbul'da yaşayanlar bu hattı bilir. Tuzla'dan hareket eder. Cevizlibağ Topkapı'ya kadar sürer bu hat ve yaklaşık 3 saatlik bir yolculuk demek. Ancak bu kez bu otobüsün son durağı Fenerbahçe Stadı olacak. Başkanı, hocası, malzemecisi herkes İstanbul kart bastı. Hocam siz akbil bastınız mı?
Bastım bastım.
Bence basmadınız.
Kaçak yolcu.
Neden basmadı? Kısa süre sonra ortaya çıktı. Aha, yetersiz bakiye çıktı.
Vallahi ustam arkadaşlardan temin edin. Arkadan kontrol olan var mı?
Otobüs doluydu. Tıklım tıklım otobüs.
Vallahi böyle oldu herhalde. İş çıkışı ondandır.
En rahat sensin.
Evet, öyle gözüküyor.
İlk 11'deki ayakta sen oturuyorsun, yedekte de oturacaksın.
Zaman zaman değişeceğiz.
Ben çok ağır konuştun abi arkadaşımız hakkında.
Oturacak yer yoktu. Yavaştan yavaştan oraya doğru bir kayma gördüm senden.
Aynen, Ben bir müsaade alırsam oturmak istiyorum ya.
Otobüsün içi tıklım tıklım ve Kadıköy'e doğru yola çıktık. Tuzla Sporlu futbolcularla birlikteyiz. Tabii yer olmadığı için bazıları bir koltukta 3 kişi oturuyor. Aslında İstanbul'un en uzun hattı 87 durağa uğrayan 500T'nin her zamanki haliydi. Aşklar 500T'de başlar denilir. Öyle de oldu.
Ne diyorsun? Benimle evleniyor musun?
Tabii ki. Ve tam bir saat sonra otobüs Kadıköy'e ulaştı. Evet, Tuzla Sporlu futbolcuları taşıyan 500T otobüsü, yani halk otobüsü az önce stadın içine giriş yaptı. Ve şu anda da Fenerbahçeli futbolcuları taşıyan kendi otobüsleri de Fenerbahçe stadına giriş yapıyor. Bir ilk de maçta yaşandı. Görme engelli Emre Azim de sahadaydı. İlk 18'desin bugün.
Evet, şimdi şans bulmaya çalışacağız.
Bir de gol atarsan.
İnşallah.
Maçta tek gol vardı. Ziraat Türkiye Kupası maçında Fenerbahçe 90+1'de attığı golle 2. lig takımı Tuzla Spor'u yendi.